Tamam.
Herkese merhabalar. Ben ASR konseptinin kurucusu fizyoterapist Bünyamin Haksever. 2 yıldır devam eden konseptimizde birçok sınıfı mezun ettik ve şu anda 8. sınıftan itibaren devam ediyoruz. ASR olarak gösterdiğiniz yoğun ilgiden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Peki ASR nedir? ASR konseptinde açılımı Academy of Spinal Rehabilitation. Burada omurgada meydana gelen biyomekanik veya fonksiyonel bozuklukların postüre olan etkisini ve bununla beraber bütüncül bir eğitim içeren bir konsepttir. Burada birçok farklı bakış açısını beraber ele almaktayız. Özellikle ASR eğitimimize katılan biri anatomi, fizyoloji, biyomekaniği eğitimlerinin yanında osteopatik bakış açısı, manuel terapi, fonksiyonel egzersiz, skolyoza spesifik egzersiz gibi omurga ile ilgili aklınıza gelebilecek birçok bakış açısını beraber inceleyen bütüncül bir eğitim sunmakta size.